Ramazan bayramına sayılı saatler kaldı. Bugün Kerkük'ün her bölgesinde olduğu gibi marketlerde de yoğunluk vardı. Bayrama özel olarak hazırlanan et ürünleri, bakliyat ürünleri, tatlı ve atıştırmalık çeşitleri gibi birçok ürün marketlerde yerini almış durumda.
Ramazan bayramına sayılı saatler kaldı. Hal böyle olunca vatandaşlar son hazırlıklarını yapmak için marketlere yöneldi.
Özellikle Türkmen kültürünün bayram sabahında olmazsa olmazı kuru fasulye geleneği bu yılda devam edecek.
Valla doğrusu bayram alışverişi için ben de zaten gelmişim. Az saatlerimiz kaldı. E, sicirlerden dolayı fiyatlar çok normaldi yani aşırı derece bir böyle fazla olmayıptı. Her şey yolunda gelir, tamamdı sicirler. E, işte ben de alışveriş için geldim. İşte özü bilsen Türkmen kültürü çok zengin bir şeylerde. Hani çikolatadı, çerezatıydı, başka şeylerdi. Malzemelerimizi aldık. İşte yarın bayram için de özellikle hazırlığımız vardı. Özü bilsen bizim her evde sabah bayram namazından sonra hazırlığımız gördük. Hani letkesidir, pirinç pastı, pirincidir. Birçok evlerde Türkmen ha bayram yemeğimiz bunu edebilmərik də akşamın. Birçok evler bunu işte yer, birçok evlerde kaymak alır. Hani normal kahvaltısını yapar. Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Bütün milletlerimiz üstüne, Müslüman milleti özellikle Türkmen milleti üzerine.
İşte bayram gelmiş pazarlığa, bayram eşyası almağa, fasali bu kaysiydi bizler pazarına inşallah. Şimdi bayramların mübarek olsun, e, Türk milletinin kurtlar inşallah. E, bütün e, İslam milletinden beraber inşallah. Bayram mübarek olsun, sizden beraber inşallah.
Vatandaşlar fiyatları karşılaştırarak en uygun ve en kaliteli ürünleri tercih ederken bayram sabahı yapacakları bayram yemeği için marketlere akın edip son hazırlıkları tamamladılar.
Hayırlı bayram olsun ya Rabbi. Cemi ümmeti Muhammed'in üstüne hayatım. Vallahi indi gelmiş tavuk alağın, evriçti, bulag alağın.
Ve işte geldik, kalan kalan eskiciliklerimiz var idi. Gelmişik almağa özünü. Baxaq ne var ne yok. Vallahi sərlər nev'an ma bir kez iyiydi, iyiydi. Farksızdı. Ee, işte var pazarlıktı, asbaptı, bazı girişlerdi. İşte kalan şeyleri almışık.
Kerkük'teki marketler Ramazan bayramı öncesinde vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak ve bayram sevincine ortak olmak için özverili bir şekilde çalışmaya devam ediyor.
Market sahipleri bayramın yaklaşmasıyla birlikte stoklarını yenileyerek müşterilerine en kaliteli ürünleri sunmayı hedefliyor.
Taban bugün bayram akşamdı. Pazar kalabalıktı, marketler kalabalıktı.
İşte bugün ahir gündü. Alem geldi kerezat almağa, çikolat almağa. Yani mavad gıdaiyadı, bazı şeyler ihtiyacatları var bayramçı, onu alırlar. Kaymak almağa, bugün taki kaymak pazarda şirin oldu çok. Çünkü talep oldu üzerine. Fasulye pirinç işte alem böyle hurdavatları aldı. Bayramçı bir hoş mübarek bir gündü. Kalabalık oldu, çok kalabalıklar var. Vallahi sihirler üskaklık var bir kez. Her şeyde yok. Yani bazı şeylerde üskaklık oldu sihrinde. Bazı şeyler kalıp ha eski sihir üzerine tabiiydi. Alemde işte talep var, mecbur da al, al. Niye etsin? Bayramdı, istiyor, uşaq da istiri, e, kadın da istiri, herkes istiri bayram geçsin, bayram bu güzel bir mübarek günde bir bu bayram yemeği, bu fasulye pirinci sabah olmayınca biz hissederek bayram yoktu.
Biz bu milletin, hepsi milletin hizmetindeyiz. Arap olsun, Kürt olsun, Türkmensi olsun, ayrı komiyeleri olsun. E, pazarlıktan taraf işte alem sabahlık kaymak meymak aldık. Kerkük halkıysa çok kerez e, pazarlığın işte faslıya aşıdı, kaysidi, habları eller. Yani sərlərimiz hə, inşallah hə özündə, öz sərində kaldı. Hə, bazı yerlerde var, sərlərdə oynarlar, şey edirlər. İnşallah o buralıqda yoxdur.